Projemiz bir elektrotun, aslında elektrot tabanlı bir süperkapateri aygıtının üretimi ve yapay zeka ile optimasyonu üzerine. Bu aşamada öncelikle bataryaların ve süper kapasitörlerin bir birleşimi olarak, kombinasyon olarak öne çıkan bir batarya türü supercapattery. Şu an hala dünyada prototip olarak ya da optimasyonu hala çalışılan bir konu. Şu an tam olarak uygulama alanı olarak kullanılan bir batarya türü değil. Şöyle ki süper kapasitörler çok yüksek güç yoğunluğuna sahip ve ani güç uygulamalarında kullanım olanağına sahip. Bataryalar ise yüksek enerji yoğunluğuna sahip ve bu sayede uzun menzil elektrikli araçlar gibi uzun menzilli durumlarda kullanım olanağına sahip. Her ikisinin de avantajları ve dezavantajları var. Bir diğer önemli durum ise bataryaların dakikalar ve saatler içerisinde uzun bir şarj olma süreleri mevcut. Süper kapasitörler ise saniyeler içerisinde şarj olabilir. Ve diğer önemli bir durum ise döngü ömrü dediğimiz. Yani bu aygıt kaç defa şarj deşarj yapabiliyor. Bu durum bataryalarda ortalama olarak 500 ila 2000 döngü arasındayken süper kapasitörlerde 100 bin ila 1 milyon döngü arasında. Bu da çok ciddi bir ömür demek aslında. Bizim bu çalışma öncesinde yaptığımız son çalışmada 20 bin döngü sonucunda sadece %2'lik bir kayıp. Yani yaklaşık 55 yıllık bir kullanım sonucunda günde bir defa şarj deşarj ettiğinizi düşünseniz %2'lik bir kayıp sadece söz konusu oldu. Yine bu çalışmamızda da benzer bir performansı hedefliyoruz. Hem süper kapasitörlerin hem de bataryaların her ikisinin avantajlarını bir araya getiren optimum bir cihaz geliştirmeyi planlıyoruz. Bu aşamada diğer bir yenilikçi yaklaşım ise bu çalışmada bir yapay zeka optimasyonu kullanmamız. Bu yapay zeka optimasyonuyla malzemenin üreteceğimiz kurşun, selenyum, sülfür ve aktif karbon yapısının hem yapısal özellikleri hem de elektrokimyasal özellikleri arasındaki kombinasyonu yapay zeka sayesinde optimize ederek aslında daha kolay ve daha hızlı bir üretim ve batarya üretimi, batarya prototipi üretmeyi hedefliyoruz. Süper kapateri aslında giyilebilir teknolojilerden, yani akıllı saatlerden tutun artık yüzükler vesaire, giyilebilir teknolojilerden tutun elektrikli araçlar ya da yenilenebilir enerji sistemlerine kadar bütün alanlarda kullanıma olanağına sahip bir aygıt. Sadece yapısı itibariyle hem bataryaların hem de süper kapasitör dediğimiz yurt dışında aslında çok yaygın bir şekilde kullanılan, ciddi avantajları olan bir enerji depolama aygıtının avantajlarını bir araya getiriyor ve dolayısıyla kullanım alanı çok geniş. Yani şu anda piyasada bulunan bütün enerji depolama aygıtlarına ya da enerji ihtiyacı olan bütün aygıtlar için bir enerji depolama kapasitesine sahip bir aygıt olacak.
Burada yapay zeka destekli yazılımsal tarafını ben kendim üstleneceğim arkadaşlarla birlikte destek alarak. Yapay zeka çünkü dünyanın artık her alanında çalışma yapılan, yapılması gereken aslında bir alan olduğu için bu projemize de bunu ilave ettik. Bundan dolayı bize daha kısa sürede daha verimli şekilde veriler elde etmemizi sağlayacak yapay zeka.